Yani tatil yapmak güzel bir şey de arkadaşlar, işleri de aksatmamak gerekiyor gerçekten. Hop. Ha, bu mu?
Did you hear them sirens playing? Hear them sirens playing from the start. Hey, hey. Hear them sirens playing from the start. Hear them sirens playing from the start, from the start, from the start. Oh, hear them sirens playing from the start.
Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Şu anda sağ tarafımda kendi yapmış olduğum mini P C bulunuyor. Bu mini P C'yi arkadaşlar kendim boş zamanlarında yaptım ve üzerinde çok güçlü bir oyuncu ekranı bulunuyor. Bir kere aklınızda bulunsun. Bu bir mobil cihaz değil. Yani içerisinde mobil bileşenler bulunmuyor. Gerçekten de bir masaüstü bilgisayardaki bileşenleri aldım ve bunun içerisine yerleştirdim. Ve bunu yaparken de bileşenleri birazcık custom ettim. Ve custom etmenin sonucunda arkadaşlar bugün tuşuna bastığınız anda ekranın da birlikte açıldı. Gerçek anlamda çok yüksek performanslı bir taşınabilir gerçek bir aslında masaüstü bilgisayar bulunuyor. Emeğimi, gözyaşımı, terimi, her şeyimi bu bilgisayara aktardım. Gelin nasıl bir şey yapmışım, nasıl yapmışım hepsini A'dan Z'ye sizlere göstereyim arkadaşlar. Yani dahili kablosuz gaming klavyesi ve oyuncu faresi bile var. Dostlarım, bir kere bu projeyi yapabilmem için ekran ve power supply'ı baştan bir belirlemem gerekiyordu. Çünkü burada power supply en önemli konuydu. Bildiğiniz power supply'ları hatırlayalım. Şöyle bir şuraya koyayım arkadaşlar. Devasa boyutlu bu kasaya göre devasa boyutlu power supply'lar. Eğer bu power supply'ı buraya sokmaya çalışırsam bir kere sokamam. Soktuğum zaman da benim istemiş olduğum projeye uymayan bir sistem ortaya çıkacaktı. Çünkü bu kasa arkadaşlar beş nokta dört kilogram bir ağırlığa, yedi santimetrelik bir genişliğe sahip. Hatta buradaki ekranı çıkardığımız zaman da arkadaşlar beş santimetre kalınlık seviyesine inebiliyor. Ve burada mobil cihazlar kullanmıyorum. Gerçek bir anakart, gerçek bir işlemci, gerçek bir hava soğutma, gerçek bir ekran kartı ve gerçek bir power supply kullandım. Ama hangi power supply? İşte bu sistem içerisinde arkadaşlar flex power supply kullandım ama ülkemizdeki flex power supply'lara baktığımız takdirde bu sistemde kullanılamayacak kadar düşük watt değerini veya total değeri verse bile on iki voltluk tek kanaldan bu değerleri sağlayamıyor. Çünkü elimizdeki ekran kartı çok fazla güç tüketiyor. Onun için burada güçlü bir power supply, kaliteli bir power supply kullanmak zorundayız. Ama bence burada En kritik nokta ise arkadaşlar, biliyorsunuz bu power supply'larda çok küçük dört santimetrelik bir fan bulunuyor. Ve bu fanlar ülkemizdeki flex power supply'larda çok gürültülü çalışıyor. Şu an yanımdaki bu sistem arkadaşlar, oyuna girin, yüke sokun, gerçekten de muazzam sessiz çalışıyor. Ve globalde bir araştırma yaptığım takdirde arkadaşlar flex power supply'ların babasını buldum. Yani bu anlamda kafayı kırmışlar ve ne yapılabilir diye düşünmüşler. En baba flex power supply'ı ortaya çıkartmışlar. O da E N P yetmiş altı altmış B altı yüz wattlık seksen Plus Platinum sertifikalı ve iç donanımlara baktığımız zaman ulaşabileceğiniz en kaliteli donanımların kullandığı bir flex power supply. Ama burada sıkıntılı kısım şurasıydı arkadaşlar. Bu power supply'ı ne AliExpress'te, ne Amazon'da, ne eBay'de ülkeye getirtemiyorum. Çünkü o zamanlar bu sistemi yapmaya kalktığımız zaman yüz elli euroluk bir sınır vardı. Ve bu sınır arkadaşlar, bilmeyenler vardır, kargoya da dahil. Yapıyorum, ediyorum, bir türlü ülkeye getirecek minimum fiyata ulaşamıyorum. Lakin İngiltere'de Overtech diye bir yerde ben bu power supply'ı buldum. Ve ucu ucuna kargo, onların kargo parası daha düşüktü. Neden bilmiyorum. İşte bu sayede arkadaşlar ucu ucuna bu power supply'ı o zamanlar ülkeye getirtebildim. Fiyata geldiğimiz zaman da bunun galiba total fiyatı yüz otuz sterlin falan olması gerekiyordu. Ve bu sistem içerisinde bunu dahil ettiğimiz zaman evet, artık bu projeye başlayabiliriz dedik. Anakartı, power supply'ı ve ekran kartını koyunca dedim ki hmm, benim maksimum ölçülerim bu. O zaman bu ölçülere göre bir ekran seçmeliyim. O zaman yine yüz elli euro sınırı vardı. Uçup kaçamıyordum ama o fiyatta ülkeye getirtebileceğim muazzam ama muazzam bir ekranı arkadaşlar bulabildim. O da AliExpress'te bulunan Bimaven isminde on sekiz inç boyutlarda mat bin dokuz yüz yirmi çarpı bin iki yüz piksellik Fast I P S, üç milisaniye G T G değeri bulunan yüz altmış beş hertzlik ve H D M I üzerinden bu değerlerin tamamını sağlayabilen harici bir ekran. Ve bu ekranın arkadaşlar yüzde yüzlük S R G B renk gamutu ve beş yüz nitlik bir parlaklığı bulunuyor. Yani elimizde aslında muazzam bir ekran bulunuyor. Ama bu ekranı bu kasaya tercih ederken asıl sebep de hem bunlardı hem de bu değildi. Asıl sebep şuydu arkadaşlar. Bu kadar muazzam ölçüde incecik çerçeveleri bulunuyordu. Çok büyük bir avantaj. Çünkü bu ekranın zaten kabloları bulunuyor. Kabloları buradan geçirirken bir kalınlık oluşacak. E, ekstra ekranın da kendi çerçevesi kalınsa ne olacak? Bu kalınlık böyle değil de bu sefer böyle olacak. Veya böyle olacak. Yani çirkin bir görüntü ortaya çıkacaktı. En büyük avantaj çerçeve kalınlığı çok çok inceydi ve ekran dümdüz bir santimetre maksimum kalınlığa sahipti. Çünkü bakıyorsunuz harici ekranlara birazcık bombeli bir santim diyor ama o bombeyle birlikte bir buçuk santimetre oluyor veya iki santimetre veya kendiliğinden bir buçuk santimetre harici ekranlar var. Burada bu özelliklerde bir santimetre olması mükemmeldi. Çerçeve kalınlığı da inceydi. Kabloları buradan geçiririm dedim. Ha, maksimum benim kasa kalınlığım bu olur. Güzel bir proje ortaya çıkmaya başladı bu şekilde. Sonra bir avantaj daha ortaya çıktı.
Dedim ki bunu yapıyorum, bu sistemi yapıyorum, içerisine speaker yerleştireyim. Yani dahili bir ses sistemi olsun. Sonra bir şey fark ettim, bunu görmemiştim. Bu sistemde kullanmış olduğum yine bu yüz altmış beş hertzlik I P S ekran arkadaşlar, iki tane bir wattlık speaker'a sahip. Ve bir şey söyleyeyim mi? Gayet yeterli. Ve bir güzel nokta ise arkadaşlar, bu ekran tek bir Type-C, U S B Type-C üzerinden hem görüntü verebiliyor hem de güç alabiliyor. Ama bu tarz sistemlerde hep sürekli bir problem çıkabilir arkadaşlar. Ve bu yekpare bir sistem. Tabii ki bunu açabiliyorsun ama yani birazcık böyle tıkış tıkış bir sistem ortaya çıktığı için hani yarın bir gün bir aksilik çıktığı zaman hemen açayım da bakayım yapayım moduna girebileceğiniz bir sistem değil arkadaşlar. Onun için ben burada şöyle bir şey yaptım. Ekranı tek bir Type-C üzerinden bağlamak yerine gücü alacağı U S B'yi ayrı seçtim. Görüntüyü alacağı H D M I'yi ayrı seçtim. Ve burada ise arkadaşlar dirsekli kablolar kullandım. Dirsekli kablolar sayesinde işte bu ince çerçeveyi oluşturabildim. Eğer bu kablolar dirsekli olmasaydı şöyle bir örnek göstereyim. Mesela bu bir dirsekli olmayan kablo. Bunun kırılma payını görüyor musunuz? Ne kadar geniş. Ama dirsekli kablolar tık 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 tık. Bu sayede dirsekli kablo sayesinde aslında buradaki ince çerçeveyi oluşturabildim. Zaten böyle olması gerekiyor mantıken de. Yani işi güzel yapmak istiyorsanız da bunları düşünmek gerekiyor ve bu noktada arkadaşlar size de bir bilgi olsun. AliExpress'te eğer farklı farklı versiyonlarda acayip acayip kablolar ve bulmuş olduğunuz kabloların da çok kaliteli olmasını istiyorsanız A D T Link diye bir satıcı var arkadaşlar. Bu satıcıda bütün kabloları bulabiliyorsunuz. Bu arada ekran vergiler dahil kendi fiyatıyla toplamda yüz kırk beş dolar falandı. Yani tam sınırda ekranı ülkeye getirebildim o zamanlar. Tabii şu zamanlarda e, gümrük fiyatları çok çok düştüğü için bunları artık getirtemem. Ve bu A D T Link satıcısından iki tane kablo aldım. Bir tanesi, daha doğrusu tamamı neredeyse dirsekli kabloydu. Tip A'dan tip C'ye dönüştürücü kablosu aldım. seksen santimetreydi. Tip A portunu anakarta bağladım ve tip C portunu da arkadaşlar ekrana bağladım. Gücümü almış oldum. Tamam mı? Bir diğer nokta ise H D M I'di. Yine dirsekli H D M I tercih ettim. Normal H D M I'yi ekran kartına, mini H D M I ise ekrana bağladım. Ve bu ekranın bence en güzel kısmı ise şurası arkadaşlar. Tabii ki de kendi kontrol tuşları bulunuyor ama U S B'den gücü aldığı anda otomatik açılan bir ekran. Anakarttan gücümü aldığı için tuşa basıyorum, anakart çalışıyor. Anakart çalıştığı anda da sistemdeki bu kullanmış olduğum ekran açılıyor. Yani bu sayede ne ortaya çıkıyor arkadaşlar? Gerçekten de bu sisteme takılı yekpare bir ekran kullanıyoruz.
Neden burada daha üst segment bir ekran kullanmadık? iki K, O L E D, dokunmatik veya tek başına iki K. Arkadaşlar dediğim gibi bu ekran bile gümrük sınırında kaldı. Yani o sınırdaydı. Aslında bizim de planımız iki K olsun, O L E D olsun ama ulaşabildiğimiz en iyi panel buydu ve gerçekten de çok iyi bir panele ulaştık. Şu an bunu da getirtemiyoruz zaten. Ve burada arkadaşlar bu kasayı yaparken tahta kullandım. Bunun temel sebebi ise bir kere tahtayla oynamayı çok seviyorum ve yapmış olduğum projede bir yeri kesebilirim, edebilirim. Bunları yapmam lazım. Burada bir metal kullanamazsınız veya bir bilgisayarda bunu çizmeniz, aslında bilgisayarda bir şey çizmek bu aşamadan sonra olur. Bitmiş bir işte. Aslında buradaki tahta olayı birazcık oyma işi gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bir şey yapıyorum ama bunda daha rahat çalışabilirim. üç D printer'dan bir kalıp çıkartmak mantıklı değil çünkü onu da kesmem gerekebilir. Mesela kasayı koydum ama birazcık buraya bir şey sıkıştırmam lazım. Tamam, bunu yedi santimetre yaptım. Belki bu yedi nokta bir santimetre olacak. üç D printer'da kesin kalıplar yapmak mantıklı değildi. Onun için burada tahta bir iskelet üzerine yavaş yavaş bunu inşa etmek en mantıklı hareketti ve zaten doğru olanı yaptım. Çok iyi bir sonuç ortaya çıktı. Hem de zaten çok çok iyi. Sağlamlık anlamında da bayağı iyi. Bazı arkadaşlar diyecek ki, bunu da baştan bir söyleyeyim. Aslında videonun sonunda bundan bahsetmek istiyorum. Ya bu devrilir. Devrilirse işte ekran patlar. Arkadaşlar ikinci bir video yapacağım. İkinci videoda bunu birazcık daha değiştireceğiz. Ne olacak? Ön tarafa ben şöyle bir görüntü kalitesini bozmayacak türden kalın bir temperli cam kestirdim. Onu da buraya yerleştireceğiz. Yani aslında bu kasanın böyle bir ikinci videosu, üçüncü videosu ilerleyen yıllarda dört beş gibi videoları da gelebilir. Ama burada artık birazcık anakart, işlemci ve soğutucu üzerinden gitmemiz gerekiyor. Şimdi bu sistem içerisinde ben çok güçlü bir işlemci kullanmayı hedefledim. Çünkü burada basit bir işlemci kullanmak bu sistemi çok fazla ön plana çıkartmayabilirdi. Ve burada gittim arkadaşlar, bir kere anakart tarafında M S I'nin B altı yüz elli i Edge Wi-Fi anakartını kullandım. Bu segmentte alabileceğiniz bu boyutlardaki en iyi anakartlardan bir tanesi. Zaten yapmış olduğum planlamada bu anakartın boyutları bu sisteme çok iyi uyuyordu. Ve elimde de ilk yapmış olduğum içerikte, çünkü ben bu projeyi bir buçuk yıl önce yapmaya başladım, yedi bin sekiz yüz X üç D işlemci kullandım ama zamanla dokuz bin sekiz yüz X üç D işlemci çıktı ve dünyanın en güçlü oyun işlemcisi işte bu kasanın içerisinde. Tekrar altını çiziyorum. Dünyanın en iyi, en güçlü oyun işlemcisi şu anda bu kasanın içerisinde bulunuyor. Bu kasanın içerisinde bulunurken arkadaşlar şunu da biliyoruz ki bu işlemci de bu boyutlara göre ısınan bir işlemci. İşte burada soğutmayı iyi tercih etmek gerekiyor. Yapmış olduğum bir planlama var. Planlama şu yönde. Ekran kartımı buraya koyacağım. Üzerine fanları yerleştireceğim. Soğutucuyu koyacağım. Üzerine fanları. Anakartımın boyutları bu. Benim bu boyutlar dışında bir soğutucu kullanma şansım yok. Rahat rahat soğutucu kullanamam. Çünkü ben power supply'imi bile flex seçtim. Eğer rahat rahat soğutucu kullanmak için kasa boyutumu arttıracaksam bunu istemiyorum.
Eğer kasa boyutumu arttıracaksam o zaman ben bu power supply'ı niye aldım? Onun için minimum boyutlarda kalmayı hedeflediğim için arkadaşlar burada çok iyi bir araştırmayla bayağı uzun süre araştırdık gerçekten de. Thermalright'ın, çok severim bu markayı, A X P doksan X otuz altı ismindeki hava soğutmasını buldum. Bu hava soğutma arkadaşlar dört tane nikel kaplı bakır boruya sahip ve bakır borularımız ise altı milimetre. Yapmış olduğum araştırmada bu boyutlarda en iyi sonucu veren hava soğutma şu anda bu sistem içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Ama yine yapmış olduğum araştırmalarda ve deneyimde şunu söylemek istiyorum. Bu hava soğutmanın üzerinde fabrikasyon olarak T L doksan on beş fan bulunuyor. Ama yine yapmış olduğum araştırmada bu dokuz santimetre boyutlarda en iyi performansı veren Noctua'nın fanları bulunuyor. Noctua'nın fan modeli ise N F A dokuz X on dört ismindeki fanlar. Bu fanlara baktığımız takdirde arkadaşlar şunu fark ettim. Noctua'nın bu fanını kullandığım takdirde Thermalright'in kendi fanına göre sistemdeki sıcaklık bir buçuk derece düşüyor. Muazzam iyi. <laughs> Diyeceksin ki çok mu önemli? Arkadaşlar bu tarz sistemlerde çok önemli. Ama bence asıl nokta şuydu arkadaşlar. Noctua'nın fanı bu fana göre çok daha iyi soğutuyor ama Noctua'nın fanı on dokuz nokta dokuz desibellik bir ses şiddetine sahipken Thermalright'in kendi fanı yirmi iki nokta dört desibellik bir ses şiddetine sahip. Dedim ki tamam, Noctua'nın bu fanını alıyoruz, sistemde kullanıyoruz. Sistemde kullanırken de arkadaşlar evet kullanmış olduğum ekran kartında da Noctua'nın bu fanlarını kullandım. Peki neden? Şimdi gelin ekran kartı kısmına geçelim. Şimdi ekran kartı kısmında arkadaşlar hedeflediğim şey şuydu. Minimum boyutlarda en yüksek performansı elde etmekti. Çünkü yine söylediğim gibi kasa boyutlarını minimumda tutmak istiyorum. Buraya büyük bir ekran kartı kullanamazsın. Kullandığın zaman ne ortaya çıkar? Bunu dikine yerleştirmem gerekiyor zaten sistem içerisine. Buradaki çerçeve kalınlığım böyle artar. Ben bunu istemiyorum. Minimum boyutlarda en yüksek performans. Bayağı bir araştırdım ve en küçük boyutlarda R T X dört bin yetmiş Ti Super ekran kartı M S I'nin Ventus iki X ekran kartıydı. Bu ekran kartına baktığım takdirde arkadaşlar ekran kartının boyutları maksimumda iki yüz kırk iki milimetreydi. Kasa yüksekliğim, yerden yüksekliğim tam yirmi altı santimetre. Yani iki yüz altmış milimetre. Buradaki iki yüz kırk iki milimetre boyutun avantajı ne o zaman arkadaşlar? E biz bu ekran kartımdan kullanmış olduğum ekrana bir görüntü kablosu bağlamadık mı? O kablonun bir uzunluğu yok mu? Orada bile dirsekli kullandım ki kasa boyutlarını arttırmasın diye. Ekran kartını arkadaşlar bu ekran için kablo bağlarken yine dirsekli kullandığım için iki yüz altmış milimetreye bu boyutları sığdırabildim. Bir de ayrıyetten de şunu yaptım. Bu mini P C'ye ikinci bir ekran bağlayabiliyorsunuz. Yine burada dirsekli kullanmış olduğum dört bin yetmiş Ti Super ekran kartına dirsekli bir DisplayPort çıkışı bağladım ve kasanın tam bu noktasında bulunuyor. Çok iyi oldu. Yani tek başına bu ekranı kullanmak zorunda değilsin. Çift ekran yapabilirsin. Daha büyük bir ekrana çalışabilirsin. Televizyona bağlayabilirsin veya istersen O L E D bir panelde bu sistemi aslında bir masaüstü bilgisayar gibi kullanabilirsin. Heh. Burada arkadaşlar şunu fark ettim.
M S I'nin kendi üzerindeki stok fanlarını kullandığım zaman kasanın boyutları artıyor. Çünkü bu fanlarda bir bombe var. Tasarımı bu şekilde yapmışlar. Fanlar değil, fanın o koruyucu iskeleti var ya. Yani bu kasanın boyutları yedi santimetre değil de yedi buçuğa buluyor. Ve Noctua'nın fanlarının çok iyi bir performans sergilediğini bildiğim için arkadaşlar ekran kartının fanlarını söktüm. Ve buraya Noctua'nın kendi fanlarını yerleştirdim. Muazzam serin çalışıyor, onu söyleyeyim. Çok iyi çalışıyor. E diyeceksiniz ki ekran kartı yüke girdiği zaman bu fanlar otomatik olarak yükselmeyecek. Çünkü Noctua'nın fanlarını anakarta bağlıyoruz. Arkadaşlar bunun için uygulamalar var. Mesela bunlardan bir tanesi Get Fan Control. Get Fan Control uygulamasını yüklüyorsun ve diyorsun ki anakartın şu soketine bağlamış olduğun fanlar ekran kartının bu sıcaklığına göre çalışsın. Aynı aslında M S I'nin kendi stok fanları nasıl sıcaklığa göre hızını arttırıp indiriyorsa sistemde kullanmış olduğum bu Noctua fanlar da şu an aynısını yapıyor. Gayet güzel. Ve ekran kartı içeride sıcaklığa boğulmasın ve ekran kartının da sıcaklığı diğer bileşenleri de ekstra ısıtmasın diye şöyle bir şey yaptım. Bakın burada bir tane hava kanalı bulunuyor ve ekran kartının ızgaralarına sıcaklığa dayanıklı bir bant gezdirdim. Ve bu şekilde ekran kartının kendi soğutma bloğunda bir hava kanalı oluşturdum.
Playing, hear them sirens playing from the start.
Sıcaklık buradan. Buradan yapmış olduğum bu hava kanalından yukarı çıkıyor. Bir de ayrıyetten de ekran kartının yan portlarından hava dışarı gelebilsin diye de hemen şu kısımda da bir tane filtre bulunuyor. Tam bunları şu anda görüyorsunuz. Bu sayede ekran gayet serin bir şekilde çalışabiliyor. Yine burada ekran kartını da buraya sığdırırken birazcık zorlandım. Çünkü neden? Bunları kaçırmayalım. Hemen şöyle bir şey göstereyim size. Tabii ekran kartını görüyorsunuz, bak metallerini falan söktüm ki yükseklik olmasın diye. Onu zaten konuşmaya gerek yok. Aklıma gelmeyen problemlerden de bir tanesi buydu arkadaşlar. Şu anda ekran kartı buradaki kenara neredeyse yapışık. Bunu sağlayan şey ne aslında? Hemen şöyle bir şey göstereyim size. Kullanmış olduğum power supply'da yeni tip on altı pin güç beslemesi bulunmuyor. İyi ki de bulunmuyor çünkü bulunsa da bunu yine kullanamayacaktım. Sıkıntı ise şu arkadaşlar. Bakın örgüyü görüyor musun? Burada. Katlamaya çalış böyle. Mesafeyi gördün mü? Ne kadar kalın. Ben sana diyorum ki ekran kartı buraya yapışık neredeyse. Ama kabloyu takarsam kablonun oluşturacağı kalınlığı ve genişliği görüyor musun? İşte burada bir şey ortaya çıkıyor. Ve gittim AliExpress'ten bu ekran kartı için on altı pinden sekiz artı sekize dönüştüren doksan derece dirsekli bir kablo aldım. İşte bu dirsekli kablo sayesinde arkadaşlar oraya ekran kartını kenara yerleştirebildim. Zaten böyle yapmam gerekiyordu. Kasanın içerisinde bir yer bulunmuyor. Yani onu düşün, bunu düşün.
Güzel bir şey ortaya çıktı. Şimdi asıl nokta ekran kartını anakarta nasıl bağladım? Burası çok önemli. Şimdi böyle bir sistem yaptıysak ekran kartını anakarta nasıl bağlayacağız? Tabii ki de Riser'la birlikte, ama burada Riser çok fazla problem çıkardı. Çünkü bu sistem biliyoruz çok fazla kablo yığılması olacak ve çok fazla kablo yığılması olunca ne oluyor Riser'larda? Parazitlenme oluyor. Parazitlenme olunca da gerçekten de ekran kartının verimini alamıyorsunuz ve sorun çıkartıyor. Çıkartmasa, ilk etapta çıkartmasa bile ilerleyen zamanlarda bayağı problem çıkartıyor ki bazı videolarda görmüşsünüzdür. Ben bu sistemi bitmiş haliyle değil de ekran takılmamış iskelet haliyle galiba bir dokuz on ay falan kullandım. Bugün halen tek bir sıkıntı bile yok. Maşallah, nazar değmesin. Ama işte bu şartlarda parazitlenmenin olabileceği sistemlerde ne yapmak gerekiyor? Alaşımı yüksek kaliteli bir riser kullanmak lazım. Ve burada tercihen gümüş alaşımlı bir riser kullanmak çok çok önemli arkadaşlar. Veya dış iskeletinde gümüş bir kabloyla, gümüş bir folyoyla kaplı bir riser kullanmak çok önemli. Yapmış olduğum araştırmalarda bu tipte bir riser bulamadım. Yok. Çıldırdım. Çünkü böyle kullanmam lazım biliyorum. İlerleyen zamanlarda bu sorun çıkartır. Bir daha kasayı açıp niye sökeyim, yapmışken bir kere yapalım güzel olsun derken arkadaşlar bulamadım ve gittim normal tipte bir riser aldım. Ama bu riser'ı kullanamadım. Neden? Çünkü bu riser'ın arkadaşlar plastik çıkıntıları çok fazlaydı. Takıyorum ediyorum, bu sefer kasa kalınlığı o çıka- çıkıntıyı tahtaya yapıştırıyorum. Kasanın kalınlığı artıyor. Ekran kartı biraz havada kalıyor falan derken arkadaşlar dedim ki ben bunu kullanamam, olmaz. Ve gittim tekrar bir araştırma yaparken ulan tam istediğim riser'ı buldum. Sanki bu kasa için yapmışlar, oraya koymuşlar. Örgü kablo tipine sahip gümüş kaplama bir riser buldum arkadaşlar. Fiyatına bakmadım, o kadar iyi bir riser ki bir riser'a Çin'den hem de yurt dışından iki bin lira para verdim. Bak Türkiye'den değil. Çin'den iki bin lira para verdim. Ülkeye getirttirdim ve örgü kablo incecik, kasanın kalınlığını arttırmayacak bir riser buldum. Tabii ki de bazı board çıkıntıları kasa kalınlığını arttırıyordu. Bu sefer hani tahtayla çalışmak çok büyük bir avantaj ya. Tahtada birazcık oyuk açtım ve o board'u tahtanın o oyuk açtığım kısmına yapıştırdım. Yapıştırınca cuk oturdu ve şu an görmüş olduğunuz formunu aldı. otuz santimetrelik P C Express dört sıfır destekli X on altı tipinde bir riser kullandım. Parazitlenmeyi engellemek için gümüş kaplama bir örgü tipine sahip arkadaşlar. Model olarak da on altı A D dört olarak geçiyor. Ha, P C Express beş sıfır olsun arkadaşlar. Bu ekran kartı tipi için P C Express dört sıfır X on altı bile fazla fazla yeterli. Hatta ve hatta bu tip bir riser'la ben R T X beş bin doksan bile kullanabilirim. Rahat olun. Ha, şunu bazı arkadaşlar diyebilir, neden R T X beş bin serisi bir ekran kartı kullanmadın? Çünkü arkadaşlar o zamanlar bu sistemde kullanabileceğim en üst segment ekran kartı dört bin yetmiş Ti Super'di. Bir de tekrar bir bozmak istemedim. beş bin serisini de bozmayacağım ama altı bin serisi, R X altı bin serisinde bu sistemde ekran kartı güncellemesi yapacağım. Çünkü bu sistemdeki ekran kartını RAM'ini, S S D, işlemciyi, her şeyi güncelleyebilirsiniz. Aslında bu sistemin en büyük avantajlarından birisi bu arkadaşlar. RAM'e geldiğimiz zamansa burada altmış dört gigabaytlık Kingston'ın arkadaşlar altı bin megahertz C L otuz RAM'lerini kullandım. Bu da kasa boyutlarını arttırmasın diye low profile bir RAM seçtim. Ve yine iki terabaytlık bir P C Express M iki S S D kullandım. Yine bu da hani çok böyle aman aman olsun tribinden değil de bu sistemde olması gereken parçalardı ve altmış dört gigabayt güzel. İlerleyen zamanlarda isterseniz de bu sistemi doksan altı gigabayta yükseltebilirsiniz. Bunun da önü açık. Yani işlem tarafında, ekran kart tarafında tabii bu boyutlarda olması gerekiyor. M iki S S D tarafında, RAM tarafında upgrade'e açık. Buradaki upgrade'e açık dememdeki en büyük avantaj şu aslında. Mesela muhtemelen R T X altı bin yetmiş Ti Super'i bile ben buna takabileceğim bu boyutlarda. Çünkü kullanmış olduğum power supply altı yüz watt'ın altı yüz watt'ını da on iki voltluk tek kanaldan verebiliyor. Ve şunu söylediğimi bilmiyorum. Bu power supply'ın bir diğer en büyük özelliği fanı duyamayacağınız kadar sessiz çalışıyor. Ve bakın şurada bir havalandırma kanalı yaptım. Buradan fan asla duyamazsınız. Asla duymanız mümkün değil. Yani iyi planladım. O nokta fanları boşuna kullanmadık. Bu power supply'ı boşuna seçmedik. Yani her şey tık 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 bir şeyleri yerleştirmekle alakalı değil. Ve bu kasayı yaparken arkadaşlar kullanmış olduğum tahtaların bir kalınlığı var ya. Bu tahtalarda ekstra bir kalınlık yapmasın diye sistemdeki işlemci ve ekran kartlarının fanının önüne bir filtre koymadım. Filtre koyup da tahtalara bir pencere açıp bu filtrenin önüne tahta koymadım. Çünkü filtreye koy, tahta koy, yedi santimetre kalınlık oluyor yedi buçuk santimetre. Bunun yerine arka kapağı fanların içine gömdüm. Ve görüntü anlamında mükemmel oldu. Bak mükemmel. Oğlum acayip keyif alıyorum ben bu sistemden ha. Yemin ediyorum nazar değmesin. Puh. Kullanmış olduğum kabloyu görüyor musunuz? Power supply için arkadaşlar yine dirsekli olan, dirsek ne kadar hayat kurtardı. Dirsekli uzatıcı bir güç kablosu bağladım. Ve buradaki arka tahtaya şurada görmüş olduğunuz gibi çıkıntı yaptım. Ve kullanmış olduğum, seçmiş olduğum kablo da yine gri. Çünkü bu sistemi arkadaşlar Alcantara severiz. Alcantara kumaşla kapladım. Zaten siz de görüntüden anlayabiliyorsunuz. Alcantara bir kumaşla kapladım. Bu kumaş tipini çok seviyorum. Ara, arabacılar beni anladı. Ya bu tam Alcantara olmayabilir ama Alcantara görünümünde bir kumaş ve çok iyi durdu. Çok iyi durdu gerçekten de. Ve bunları yaparken dediğim gibi bu yekpare bir sistem olacak değil mi? Yekpare sistem olacaksa arkadaşlar yine uzatıcı kablolar edindim. Bir kere şunu baştan söyleyeyim. Anakartın üzerine kablosuz bir klavyeye dongle'ını taktım. U S B'ye taktım. Yine anakartımın üzerine kablosuz bir yüksek performanslı oyuncu faresinin dongle'ını taktım ve kasamı kapattım. Yani burada ne ortaya çıkıyor? Bu sistem dahili olarak kablosuz bir gaming klavyeye, kablosuz bir oyuncu faresine sahip. Bunları kenara aldım. Ama uzatma kablosuyla yine tahtayı oydum ettim. Baya büyük bir emekle onu öyle yap, bunu böyle yap, şunu şöyle yap. Bunların hepsi el emeği. Bu beni birazcık sevindiriyor ve mutlu ediyor. Bakın buraya iki tane bağlayabileceğiniz U S B tip A yuvası yerleştirdim.
Playing, hear them sirens playing from the start, From the start, from the start. Hey, hey. Hear them sirens playing,
Üst kısma Ethernet takmak isterseniz buraya bir kablo taktım.
playing. Hear them sirens playing from the start, from the start. Hey, hey.
Şu kısımsa güç tuşu, onu da söyleyeyim. Burası havalandırma alanımız. Yine üst tarafta şöyle göstereyim. üç tane havalandırma bölümü bulunuyor. Şöyle göstereyim. Alt tarafta üç tane havalandırma bulunuyor. Diyeceksin ki abi sen bunu böyle koyuyorsun, nasıl hava alacak? Aslında bu böyle değil arkadaşlar. Bunun bir ikinci videosunu ben planlıyorum. Çünkü buna şöyle bir ayak yapacağız. Ayarlanabilir. Ayarlanacak tık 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 ve kesinlikle düşmeyecek bir ayak yapılacak. Onu da size söyleyeyim. Yani böyle olunca havalandırma gayet iyi olacak. Ve yine cihazın sağ tarafına arkadaşlar bir tane tip C portu ve alt kısımda ise dirsekle kullandık ya bir tane DisplayPort çıkışı bağladım buraya. Bu sayede yine buralara siz U S B'lerinizi, Ethernet kablonuzu veya ikinci bir monitör için DisplayPort bağlantısını buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine sağ kısımda da bir tane havalandırma kanalı bulunuyor. Yani toplamda sekiz tane havalandırma kanalı mevcut. Gayet güzel. Ha diyeceksin ki içerisinde bir fan yok mu? Arkadaşlar gerek yok. Çünkü işlemci için ve ekran kartı için oluşan hava basıncı buralardan tahliye ediliyor ve zaten çok da fazla yerim yok. Sistemi kullandığınız zaman da sistemin gürültüsü çok düşük ama buralardan yaldır yaldır havaların çıktığını anlayabiliyorsunuz. Bir de çok fazla yerim yok, onu söyleyeyim. Ama bir şeyler yapılabilir, yine düşünebiliriz, yorumlarda konuşalım.